Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özür arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine sizlere çok güzel bir G T A beş videosu çekeceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne çekiyoruz? Arkadaşlar bugünkü modumuz hemen gösterelim arkadaşlar. Gene bir araba modu abi. B M W M dört arkadaşlar, en sevdiğim arabalardan birisi, hatta en sevdiğim araba diyebilirim arkadaşlar. Tabi Nissan Skyline G T R'dan sonra tabi arkadaşlar. Nasıl abi? Abi ya bak şu bazı modlar abi, ama araba nasıl arkadaşlar bu arada, bir dakika abi bekle. Saat sabahın yedisi arkadaşlar, görüyorsunuz sabah dedim sekize doğru çekeyim arkadaşlar videoyu. Değişik olsun böyle. Abi yani bakın arkadaşlar şimdi. Bazı böyle arabada ses gelmiyor, böyle yaptığım motorda çok sinir oluyorum arkadaşlar. Sesi ben böyle yapıyorum. Hemen engine sound, motor sesi arkadaşlar. Şuradan sport seçip bakın şimdi. Nasıl abi? Abi bak M dört dört yüz otuz beygir araba değil mi? Bak bak bak. Araba kal- o kalkan yani normal araba bile anasını kalkarken patı çekiyor G T A beşte. M dört yapıyorsunuz patı çekmiyor ya. Neyse arkadaşlar ama abi nasıl araba? Çok güzel araba arkadaşlar ya. Bu nasıl bir araba? Allah inşallah hepimize nasip eder arkadaşlar. Gönlü güzel olan herkese nasip edersin inşallah Allah. Bir de arkadaşlar dua edin abi. Duadan zarar gelmez. Bir de yalnız arkadaşlar şu ankisini pek beğenmedim sanki arabanın. Neyse Muhittin abinin yanına gidelim de modifiye arkadaşlar. Burada o da sabah sekizde mi ne açıyorum diyordu. Saat kaç arkadaşlar? sekiz on bir. Oha abi yirmi beş dakika olmuş ya. Ne var olmuş? Aman dayı aman. Abi yalnız gri renk de hiç yakışmıyor değil mi? Şuna bak lan, yanlamaya çalışsak araba yanlamıyor. Ben bunu arkadaşlar bir modifiyeyi sokmam lazım yani abi. Bir de şu ön kaputun altını merak ediyorum arkadaşlar. Allah belanı neyse yanlış oldu lan. Allah! Abi düşünsenize yeni almışsınız arkadaşlar arabayı harbiden de böyle. Baba baba o da orada bakar ağzına sıçtım karısı. Gelip yardım etsene lan. Düşünsene harbi arabayı yeni almışsınız. Abi dur bir dakika. Arabanın içi nasıl arkadaş? Abi çok güzel ya. Yani şu an bende bile grafikler H D bir de H D olduğunu düşünseniz arkadaşlar. Bir dakika abi. Abi ulan ulan manyak karı. Tüh ezecektim ezemedim. Ne yardım etmiyor lan? Yani arkadaşlar hani şunu demek istiyorum. Yandım ama. Oğlum şu karşıda sale yazıyor arkadaşlar. B M W zannettim lan ona. İşte arkadaşlar ee, ne diyecektim? Yani gerçekten harbi ha B M W almışsınız abi M dört. Aa, bugün güzel kaza yapıyoruz ya. Gerçekten de gerçekçi bir kaza oldu ama bu. Hani adam birden durup pat diye arkadan patlatırsın ya. Oğlum ne kadar hızlı geçiyorsun lan? Sanki biz şeyde geçiyoruz. Bir dakika abi bekle abi şunu şöyle yapalım da. Abi arabayı anlamıyor. Arabada ne fren var ne bir şey var arkadaşlar. Hiçbir şey yok ya. İşte düşünsenize arabayı yeni almışsınız. Abi bir lafı söyleyeceğim söylemedim. Arabayı yeni almışsınız. Kaza üstüne kaza.
İşte arkadaşlar dediğim gibi arabayı yeni almışsınız, modifiye yaptırmaya gideceksiniz, daha şey olmuş. Allah tabii kimseye kaza bela vermesin arkadaşlar. Abi düşünsenize ya, kaza yapıyorsunuz, çok kötü bir şey de. Oo, Muhittin abi açık değil mi yoksa açıkmış. Muhittin abi. Muhittin abi. <laughs> Muhittin abi açık ya. Abi araba çok güzel arkadaşlar ya. E şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Vay vay vay. Şimdi arkadaşlar ilk önce zırhımız full. Frenimiz full. Motorumuz tabii ki de full arkadaşlar. Daha bu yetmez bunu fulllemek. Kornamız. Ee, burada hemen bir polis kornası. Sonra ışıklar. Hemen bir ilk önce xenon ışığı takalım arkadaşlar. Neon'a sonra gelir. Zaten neon'u yapmam bence arkadaşlar. Plaka abi. Plaka siyah beyaz. Siyah beyaz diyorum. Siyah sarı arkadaşlar. Makam arabası gibi. Ha geldik. Abi bak bir de şurada kalıyor. Çok sinir oluyorum ya. Abi çok güzel bu arabayı bitiyorum arkadaşlar ya. Abi metalik. Bak bunun arkadaşlar hep şu Rayman sarısı diyorlar ya. Tabi o hep vardı da B M W'lerde, M dörtlerde arkadaşlar. Bakın abi şu. Heh, Bright Orange arkadaşlar bu arabaya müthiş gidiyor abi ya. Bak normal sarı da değil dayı. Ye, harbi lan. Bir dakika abi, normal sarı değil ya. Bright Orange arkadaşlar ha. Bakın görüyor musun? Biraz daha koyu abi. Bunun bu muydu değil miydi lan? Yo yo arkadaşlar bu hani normal sarı çok sarı kaçıyor, görüyor musun arkadaşlar? Oo, bir de şeye bakın abi. Abi bu araba en güzel bu renk gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şöyle abi şunun güzelliğine bakar mısın? Yani Nissan Skyline R otuz dörtten sonra tabii ki de. Ama çok seviyorum bu manyak. İkinci renk. İkinci renkte ne varmış? Herhalde içini de sarı yapsak mesela arkadaşlar. Büyük ihtimal içi sarı oluyordur da. Evet. Kırmızı yapsak kırmızı bayağı gösteriyordu abi. Yellow bir orange yok değil mi? Kırmızı nasıl? Red. Dayı red daha güzel ya. Sen red yap arkadaşlar. Ondan sonra abi bakın arkadaşlar, G T A altıyı yapan Rockstar Games'e buradan sesleniyorum. Bu bir e, neydi? Kamu spotudur arkadaşlar. Abi şu oyuna modifiye seçenekleri getirin. Şu gerçek hayata biraz çok önem verin. G T A beş gerçek hayat oyunudur arkadaşlar. Gerçekten bunu yapın ya. Abi güzel modifiye olsun, güzel egzoz olsun. Tabii ben kendim için konuşuyorum ya. İşte trafik polisi olmak olsun yani. Gerçek hayatta ne yapılırsa onlar olsun arkadaşlar. Gerçek arabalar olsun, bir lisanslı arabalar olsun. Toyota Corolla, Honda Civic, B M W, üç yirmi, F otuz, F seksen iki, M beş ne olursa arkadaşlar. Fiat Egea, Fiorino, neler olursa olsun abi ya. Abi şeyimizi de fullleyelim. Bu arada içimi döküyor. Abi gerçek hayat olsun şu araba ya. Biraz görevlere yoğun bağlıyor kendisini ama abi bir de on yıl oldu olacak arkadaşlar. Hatta oldu. Şeyin ilk fragmanı, G T A beşin ilk fragmanı, bir dakika abi. Ha şeyi fullledik, hemen turboyu da fullleyelim arkadaşlar.
Ee, vitesi fullemiştik. Ee, G T A beşin ilk fragmanının çıkalı tam iki bin on bir senesinde çıkmış arkadaşlar. Kasım ayında mıydı neydi? Ee, şimdi iki bin yirminin neredeyse Kasım ayına yaklaşık iki üç ay kaldı yani. Abi tam on yıl oldu. Hadi hadi onu bırakalım. Oyun tam çıkma sırası iki bin on üçte. iki bin yirmi üçte abi bari çıkartın. Bilemedim iki bin yirmi abi daha dört sene var ya, benle fazla arkadaşlar şey yaptım da. Abi çıkartın şu oyunu ama bak on sene olmuş, harbi güzel olsun arkadaşlar ya. iki bin yirmi üçte ben bence arkadaşlar tam iki bin yirmi üçte G T A beşin çıktığı sene. Çünkü G T A beş çok tutulduğu için G T A beşi unutmak istemiyorum arkadaşlar. G T A beşin tam çıktığı senesi abi, tamam mı? Şöyle e, G T A altıya da patlatacaklar. Ben öyle düşünüyorum yani. Kimseye de söylemeden akşam bir anda bence bir çıkartacaklar. iki bin yirmi beşte de bilgisayara getirecekler bence arkadaşlar. Aynı G T A beşte nasıl yaptılarsa öyle yapacaklar. Bu benim arkadaşlar kararım. Bu arada jantları bok gibi arkadaşlar. Buna bildiğim bir jant var. Bu B M W jantı zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle diğer jantlar hiç yakışmıyor. Abi bunlar da farklı duruyor da böyle. Hiç hoş durmuyor yani. Allah abi bunu. Bunu arkadaşlar ne renk yapalım yalnız? Will type. Hayır abi bir dakika. Şey... Black mi yapsak? Ha black abi. Black'ten daha iyi olmuyor ki. That's white yok abi. Black. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir de lastik seçimleri yapalım. Üstüne yazı olsun. Bir de arkadaşlar sarı duman alsın. Tamamdır abi. Bir de hemen şu camları ayarladım arkadaşlar. Babacım bu nedir ya? Abi bu araba mı? Bir de şöyle yağmur yağsın mı arkadaşlar? Uf uf uf. Abi yalnız rengi. Ne oluyor lan? Oğlum bu nasıl özellik lan? O fare yönetiyorum şey dönüyor. Bu nasıl özellik lan? Oğlum fare yönetiyorum sola basıl, sol tıka basılı tutarak arkadaşlar. Baba baba görüyor musunuz mu? Yemin ediyorum ilk defa görüyorum abi. Arkadaşlar hemen şuradan da hemen havayı bir de şöyle yağmurlu olsun arkadaşlar. Yağmurlu havada B M W M dört sürmeyi çok severim abi. Hemen şuradan da arabayı bir o, biraz arkadaşlar şöyle bakayım abi. Bak hala gitmiyor arkadaşlar. Basıyorum ama gitmiyor araba ya. Heh. İnsanlar perişan oluyor, biz yağmur yağdırıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradan bir ilk ama çok seviyorum arkadaşlar. Yağmurlu havada gerçi arabayı sürmeyi falan çok severim yani arkadaşlar. Ee, ha ilk önce şeyine bakacaktık ya. Şuraya ne yazalım biliyor musunuz? Emir yazalım ya. Hayır, Hul Hulusi. Aa iyi yazmıyor arkadaşlar. O zaman küçük harflerle yazacağız.
Neyse arkadaşlar, YouTube'un reklamını ne yapalım? İnşallah bir gün de büyüyeceğiz de bilmiyorum artık ne zaman büyüyeceğiz de. Ama ben kendime güveniyorum arkadaşlar. Şimdi bu arada güzel bir video oldu ha, şaka maka arkadaşlar. Hemen şurada abi şunları bir beşer yapar mısın? Araba yani gazı koyduğum zaman gitsin ya. Abi bir de Allah aşkına şu araba hızlanması falan, arabayı da yani gerçekçi yapsınlar arkadaşlar. Yani abi gaza basıyorsun mesela araba direkt gerçek hayatta böyle değil ki abi. Araba mesela şöyle hissettirsin yani. Gazı verdiğin zaman o torku hisseden böyle vut yapsın ama şunu dokundum. Vut yapsın arkadaşlar, bak sen buna. Ha, direkt baba baba. Hemen baksana abi. Ya bu da aşırı çok hızlı oluyor arkadaşlar. Aman aman dayı, arabamızı yeni yaptırmışız. Şimdi arkadaşlar. Ee, bunu hemen arkadaşlar bir de arabayı da bir basalım da şöyle arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuradan bir, bir arabaya basalım abi. Bu çok oldu. Tamam abi. Bundan daha da şey olmaz arkadaşlar. Nasıl oldu ama? Dayı araba çok güzel ya. Ulan araba dönüyor abi, yok böyle bir şey. Aha. Abi ilk defa böyle bir özellik görüyorum ya. Ben bunun videosunu mu ki yapsam? Harbi arkadaşlar. Allah belanı versin, ilk defa bir özellik ya. Harbi gerçekten var mı böyle bir özellik? Bir dakika abi arkadaşlar. Bak bak. Bak sol tıka basılı tutuyorum. Sol elim burada. Oo. Allah Allah, yemin ediyorum ilk defa. Ama abi araba çok güzel yanlamaya başladı ha. Aa! Bir kaza yapmadan duramıyoruz zaten de abi çok güzel ya. Şuna baksanıza arkadaşlar, ne güzel gidiyor değil mi? Bu araba yanlama makinesi zaten arkadaşlar. Bir de şu çamurluklardan çıkmasaydı. Oo dursana abi bak. Ablacım ne diyorsun sen ya? Biz polisiz. Düşünsenize arkadaşlar, polisiniz altınıza böyle bir araba veriyor abi, çok güzel ya. Neden tavan şey olmuş? Bakın araba deniz böyle olur abi. Aç abi şunun kapısını. Franklin'ciyim. Evet arkadaşlar, Franklin'ciyim de şöyle. Nasıl neyse arkadaşlar, içi kirlenmesin abi. Hemen gir. Allahu Ekber. Abi içten sürünmüyor ki hiç. Mesela arkadaşlar gelin otobana gidelim abi. Arabamızı tamir edip otobana gidelim arkadaşlar. Ha, ha dur dur. Akşam akşam gece kullanalım arkadaşlar. Hayır abi dur. Akşam tabi biraz kasacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Uf uf uf. Şuradan bir görüntüsüne bir bakabilir miyim abi?
Abi çok güzel arkadaşlar ya. Of yavrum benim ya. Tamam şimdi hemen sabaha geri dönüp arkadaşlar. Bir dakika ya, kafayı yiyorum bazen böyle video çekerken. Yapacağım işi unutuyorum abi ya. Saat on dört olsun arkadaşlar. Bir de nereye gidelim? Abi fare kasıyor ya. Şöyle gidelim abi. Hemen arkadaşlar, e, teleport waypoint. Uf arkadaşlar araba nasıl gidiyor ama? Nasıl abi? Oo. Aha. Arkadaş yerde iyi yapıştı. Bir de sesini son bir değiştirebilir miyim abi ya? Sesi güzel arkadaşlar. Bekleyin bir dakika. Abi şuradan değiştirelim sesini. Şu an kendimi tuvaletim geldi. Zor tutuyorum. Ah. Ses gitti arkadaşlar. Şöyle mesela. Ulan niye hiçbir arabanın sesi gelmiyor anasını satayım ya. Uf. Gerçek aslında M dört sesi böyle olur da ben daha biraz ince şöyle patlata patlata gitmesi lazım. Neyse arkadaşlar kazamızı da yaptık abi. Hemen bir kenarda şöyle bir duralım abi. Tamamdır. Abi şu özelliğin gerçekten arkadaşlar bir videosunu çekip arkadaşlar yayınlayacağım hemen abi şuraya arabamızı da. Neyse arkadaşlar bir sonraki güzel böyle modlu videolarda görüşmek dileğiyle. İnşallah arkadaşlar bugün kanalımız büyür. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.